Yine neler oluyor Nikola? Kalende bir telaş hakim.
Osman şimdi ne yapacak sence Kosses?
Buna kafa yoran tek sensin gibi görünüyor. Sen söyle.
Kalelerimize girdi ve her şeyimizi de öğrendi. Türkler keşfettiği şeyi alır Kosses.
Sen de onun obasına kadar girdin ama Nikola.
Ben savaş istemiyorum. Ben sadece güç istiyorum. O kadar. Lakin Osman düşmanlarını yenerek bir bir siyasetiyle güçlendi.
Yapma Nikola. Vezir ve Geyhatu bizim de ezeli düşmanlarımızdı. Sen ne istediğini açıkça söylesene.
Denge. Denge istiyorum Kosses. Lakin Osman dengeleri bozdu. Her an saldırabilir, hem de her an.
Yanlış hatırlamıyorsam aynı Osman Harmankaya'yı da bana teslim etti. Hani şu senin vezirle birlikte dengeler kurup elimden aldığın kalem var ya, işte onu. O yüzden kime güveneceğim konusunda artık hiç şüphem yok Nikola. Merak etme.
Farkında değilsin Kosses. Umarım fark ettiğinde de senin için çok ama çok geç olmaz. Dediğin gibi dost kalalım şimdilik. Lakin savaş kapıda.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.